İçimdeki ışıkla sana sesleniyorum. Sevgili ruh, senin için gökyüzünden bir mesaj getirdim. Çok dikkatli olmalısın. Çünkü önünde duran yol, sandığından daha büyük bir anlam taşıyor. Meleğin olarak seni uyarıyorum. Bu kararın riskleri var. Ama korkma. Çünkü yalnız değilsin. Her adımında, her düşüncende, her nefesinde seninle beraberim. Tanrı'nın gözünden asla kaybolmazsın. Onun sevgisi seni sarıp sarmalıyor. Biliyorum. Bazen hayatın fırtınaları seni yoruyor. Yüklerin ağır geliyor. İçindeki savaş seni tüketiyor. Ama sana söylüyorum. Bu mücadele bir son değil, bir başlangıç. Zorluklar seni güçlendirmek için var. Seni kırmak için değil. Sabret. Çünkü sabredenler sonunda zaferi bulur. Tanrı'nın planı senin için mükemmel ve zamanında her şey yerini bulacak. Geceler bazen uzun ve karanlık olur. Ama unutma ki her gecenin sabahı vardır. Sen de kendi sabahına kavuşacaksın. Şu an anlayamadığın şeyler, ileride senin için bir hikmet kaynağı olacak. Yolun taşlı olabilir. Ama bu yolun sonunda seni bekleyen ışık her şeye değecek. Yeter ki yürümeye devam et. İçindeki sesi dinle, sevgili ruh. Tanrı sana bir yol gösteriyor. Ama bazen fısıltılar içinde kayboluyor. Sessizleş, onun rehberliğini hisset. O, senin önünden gidiyor. Yolları senin için açıyor. Sabırlı ol. Çünkü hiçbir şey boşuna yaşanmaz. Senin yaşadığın her şey, seni olması gereken yere taşıyor. Korkularına teslim olma. Çünkü korku, seni zincirlemeye çalışan bir gölgedir. Sen ise ışığın çocuğusun. Karanlık seni yenemez. Güçlü ol. Çünkü içinde büyük bir kudret var. Tanrı sana ihtiyacın olan her şeyi verdi. Sen fark etmesen bile. İçindeki inanç, seni her engelin üzerinden kaldıracak. Şimdi senden bir şey istiyorum. Bu mesajı daha fazla kişinin duymasına yardım et. Çünkü umut, paylaşılınca çoğalır. Bir ışık diğerini tutuşturur ve dünyayı aydınlatır. Tanrı'nın sevgisi herkes içindir. Ama bazen birinin hatırlatmasına ihtiyaç duyarlar. Abone ol ve bu sesi yaymaya devam et. Unutma, sen değerlisin. Sen sıradan bir ruh değilsin. Tanrı'nın ellerinde şekillenen eşsiz bir varlıksın. Gözlerindeki ışık, içindeki sevgi, kalbindeki güç. Bunlar sıradan şeyler değil. Senin içinde saklı bir armağan. Kendini küçümseme. Çünkü sen Tanrı'nın gözünde çok büyüksün. Her şeyin üstesinden gelebileceğini biliyorum. Çünkü senin içinde ilahi bir kudret var. O kudreti kullan, çünkü zorluklar karşısında yenilmeyenler, sonunda gerçek gücünü keşfeder. Düşsen bile ayağa kalk. Çünkü en büyük zaferler, en büyük mücadelelerden doğar. Şimdi bir seçim yapma zamanı.
Geçmişin zincirlerine mi takılacaksın? Yoksa kanatlarını açıp uçacak mısın? Tanrı'nın sana sunduğu yolu gör. Çünkü o yol senin içindir. Tereddüt etme. Çünkü kaderin seni çağırıyor. Ve biliyor musun? Henüz her şey bitmedi. Ve şimdi sana bir sır vereceğim. Yaşadığın her an, her duygu, her sınav bir ilahi planın parçası. Tesadüf sandığın şeyler aslında yollarını şekillendiren işaretler. İçindeki sesi duyuyor musun? O, seni en doğru yola çağırıyor. Ama bazen bu çağrı fısıltı kadar hafif olur. Duymak için dikkat kesilmelisin. Kendi iç sesini bastırma. Çünkü Tanrı'nın sana verdiği rehberlik orada saklı. Sen farkında olmasan bile, duaların gökyüzüne yükseliyor. Gözyaşların, umutların, içindeki sessiz çığlıklar duyuluyor. Ve sana söylüyorum. Boşuna ağlamadın, boşuna beklemedin, boşuna inanmadın. Tanrı, her gözyaşını bir cevaba dönüştürmek için sabırla çalışıyor. Belki hemen değil, belki de beklediğinden farklı bir şekilde ama zamanı geldiğinde her şey açıklığa kavuşacak. Geçmişin gölgesinde kaybolmana izin verme. Hataların seni tanımlamaz. Kırgınlıkların seni zincirleyemez. Sen değişiyorsun, büyüyorsun, güçleniyorsun. Yeniden başlamaktan korkma. Çünkü her sabah yeni bir başlangıç için bir fırsattır. Ve biliyor musun? Tanrı, senin tökezlediğin anlarda bile seni elinden tutup kaldırıyor. Onun sevgisi seni asla bırakmaz. Hayatında kapılar kapanıyorsa üzülme. Çünkü bazen kapanan bir kapı, daha büyük bir kapının açılması içindir. Sana şimdi açık gibi görünen yol, aslında seni hedefinden uzaklaştırıyor olabilir. O yüzden zorla girilmeyen kapıların arkasında ne olduğunu merak etme. Tanrı sana en doğru yolu gösterecek. Yeter ki beklemeyi ve inanmayı bil. Biliyorum, bazen yalnız hissediyorsun. Bazen seni kimsenin anlamadığını düşünüyorsun. Ama sevgili ruh, bil ki sen hiç yalnız değilsin. Melekler seni koruyor, gökyüzü seni izliyor. Tanrı'nın sevgisi her an seni sarıyor. Sen fark etmesen de, ilahi eller seni korumak için çalışıyor. Biraz daha sabret, çünkü yalnızlık hissi geçici ama Tanrı'nın sevgisi sonsuz. Önünde büyük bir yol var. Ama bu yolun nereye çıkacağını bilmek zorunda değilsin. Bazen sadece bir adım atmak yeterlidir. Karanlıkta bile yürümeye devam et. Çünkü adımlarını aydınlatacak ışık sana doğru geliyor. Cesaret et, çünkü cesaret edenler, mucizeleri kendi elleriyle yaratır. Sen özel birisin, ruhunun derinliklerinde büyük bir ışık var. Ama bu ışığı görmek için bazen gözlerini açman gerekir. Kendi değerini sorgulama. Çünkü Tanrı sana büyük bir anlam yükledi. Sen sıradan değilsin. Sana verilen bu hayat sıradan değil.
O yüzden her anın kıymetini bil, her nefesinde bir sebep ara. Çünkü varlığının bile büyük bir nedeni var. Ve biliyor musun? Hayatta hiçbir şey boşuna değil. Çektiğin acılar, yaşadığın mutluluklar, aldığın dersler. Bunların hepsi seni güçlendirmek için. Bugün anlam veremediğin şeyler, yarın hayatının en büyük armağanına dönüşebilir. O yüzden pes etme, inanmaktan vazgeçme. Sen yola devam ettiğin sürece, mucizeler seni bulacaktır. Bu mesaj sana ulaştıysa, bil ki tesadüf değil. Bu bir çağrı, bir hatırlatma. İçindeki ışığı keşfetmen için, yoluna devam etmen için bir işaret. Bu sesi daha fazla kişinin duymasına yardım etmek istersen, sadece küçük bir adım atman yeterli. Çünkü bazen en büyük farklar, en küçük hareketlerle başlar. Ve en önemlisi, henüz her şey bitmedi. Asıl cevaplar, asıl mucizeler hala seni bekliyor. Ama onların sana ulaşmasını istiyorsan, gözlerini açık tutmalısın. Çünkü bundan sonra olacakları duyduğunda, her şey daha da anlam kazanacak. Ve şimdi, sevgili ruh, sana en önemli gerçeği hatırlatıyorum. Sen seviliyorsun. Tüm hatalarınla, tüm yaralarınla, tüm eksikliklerinle. Sen değerlisin. Yüreğinin derinliklerinde saklı o ışık, Tanrı'nın sana verdiği en büyük armağan. Ve ne olursa olsun, bu ışık asla sönmeyecek. Sen düştüğünde bile, o seni kaldıracak. Sen umudunu kaybettiğinde bile, o sana yeni bir yol açacak. Bu yolculuk kolay değil, biliyorum. Zaman zaman yoruldun, bazen pes etmeyi düşündün. Ama yine de buradasın, hala yürüyorsun, hala inanıyorsun. İşte bu yüzden sen özelsin. Çünkü güçlü olmak her zaman düşmemek değil, düştüğünde tekrar ayağa kalkmaktır. Ve sen her defasında ayağa kalktın. Bunun için gurur duyuyorum seninle. Geriye dönüp baktığında, geçtiğin yolları göreceksin. Belki acı dolu anılar olacak, belki unutmak istediğin izler. Ama şunu bil ki, yaşadığın her şey seni bugünkü haline getirdi. Sen daha bilge, daha güçlü ve daha kararlısın. Tanrı'nın sana biçtiği yol, seni daha büyük mucizelere hazırlıyor. Ve her an, seni daha da ileriye taşıyor. Kalbinin derinliklerinde bir huzur hisset. Çünkü ilahi bir el her zaman seni sarıyor. Korkularına teslim olma. Çünkü içinde Tanrı'nın gücü var. Senin hayatın bir anlam taşıyor. Varlığın bir amaca hizmet ediyor. Attığın her adım, onun seni yönlendirdiği yola çıkıyor. Bu yüzden yürümeye devam et. Cesaretle, inançla, sevgiyle. Ve unutma, sen yalnız değilsin. Ne zaman kendini kaybolmuş hissetsen, gözlerini kapat ve içindeki sesi dinle. Orada, Tanrı'nın sevgisini bulacaksın.
Her şeyin bir zamanı var ve sana vaat edilen güzellikler çok yakın. Sadece inanmaya devam et. Çünkü sabredenler sonunda zaferi bulur. Bugüne kadar geldiğin için teşekkür ederim. Bu mesajı buraya kadar dinlediysen, bil ki Tanrı'nın senin için büyük bir planı var. Bu çağrı sadece senin için değil, ihtiyacı olan herkes için. O yüzden, bu ışığı başkalarına da ulaştır. Çünkü umut paylaşıldıkça çoğalır, sevgi yayıldıkça güçlenir. Şimdi senden küçük bir şey istiyorum. Eğer bu sözler sana dokunduysa, bu mesajı aldığını bana bildir. Yorumlara şu cümleyi yaz. Beni güçlendiren Mesih aracılığıyla her şeyi yapabilirim. Çünkü bu söz, inancının bir ifadesi ve yolunun bir işareti olacak. Ayrıca, birlikte daha fazla insana ulaşabilmek için bize katıl. Kanalımıza abone ol, bildirim zilini aç ve bu sesi daha fazla kişiye ulaştırmamıza yardım et. Çünkü kim bilir, belki bir gün senin paylaştığın bu mesaj, birinin hayatını değiştirecek. Ve unutma, sen seviliyorsun. Sen değerlisin. Ve her ne olursa olsun, Tanrı'nın gözünde sen eşsizsin. Bu yolculuğa devam ederken, sevgi ve ışık seninle olsun.